Renkleri nasıl seçiyorsunuz? Böyle buna tıklayıp ardından bu pencereden hangi rengi istiyorsak ona tıklayıp şöyle şakadanak diye renk mi seçiyorsunuz? Çok acemice. Mesela ben bu zamana kadar buradaki C M Y K değerleriyle renk verirdim. Senelerce matbaada çalıştıysanız bunun çok doğru bir yöntem olduğunu bilirsiniz. Matbaada çalışmadıysanız bu kısım biraz kafa karıştırıcı geliyor olabilir. Ben R G B çalışıyorum, renk değişimi olmaz falan filan. O işin baskıya girip giremeyeceğine emin misin? Olur da ya lazım olursa o zaman ne yapacaksınız? Dosyayı göndereceksiniz matbaaya. Matbaadaki bulunan onlarca işin arasında sizin işinizin renk ayrımı doğru düzgün ayarlanmadan baskıya gidecek. O zaman ne yapalım? Biz bu videoyu boşuna mı çekiyoruz? Yapay zekayı görsel oluşturmanın haricinde bu iş için kullanabilirsiniz. Yapay zekaya yapacağınız tasarımdan bahsediyorsunuz ve bir yorum oluşturuyor. Buna göre size bir renk paleti sunuyor. Bir önceki postta paylaşmış olduğum çam kozalağı etiketi için bir renk talep edelim kendisinden. Hex kodunu iki kere tıklayıp kopyalıyorum. Bu kısma hex kodumu yapıştırıyorum. Kahverengi bu arada en zor renklerden birisidir. C M Y K kısmı da güzel. Bir de çam yeşiline bakalım. Şu iki renk bile gayet yeterli. Mesela şu altın sarısını merak ettim. Bundan sonraki tasarımlarınızda bu aracı çok sık kullanmanızı tavsiye ediyorum. Benim çok hoşuma gitti. Umarım siz de beğenirsiniz. Daha fazla bu şekilde içerik için takipte kalın.